Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de oynayacağız. Hem yeni gelen eşyalara bakacağız hem de deneyeceğiz, puanlayacağız. Bugün birlikte çok güzel şeyler yapacağız. Ben buraya atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şeyleri neydi hani bu pet potları göstermeyi unuttum. Ama yerlerini biliyorum. Birincisi mağarada, ikincisi şu tepelerde, üçüncüsü şunun arkasında orada. Neyse, onu bir de bir sonraki hesabımda kullanırım. Hesabımı verdim arkadaşlar. Hani şu Pams botu olan hesabıma verdim artık. Çünkü çok kötü. Ben artık o hesabı kullanmayacaktım. Bu hesabı kullandıktan sonra yeni bir hesaba geçmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü bu benim takas hesabımdı zaten. O zaman ben bu dansı aldım arkadaşlar ama göstermeyi unuttum. Sonra üstümdeki şeyi aldım. Böyle yeni yeni gelen şeylere bakacağız işte. Böyle bir şey gelmiş. Bunu belki bugün değil de birkaç gün sonra alabilirim. Ama bunları almayacağım. Bunlardan pet olarak şey aldım ama keşke hani şuradaki hani bir tane girişte şey vardı ya o. Ama o keşke oyunda olsaydı, neyse. Ben bunların ikisini de aldığım için bir tane almayı düşündüm. Aa, bu gelmiş. Bakalım başka neler gelmiş. Aa, ben alacaktım ama alamadım bir şey. Aa, bu ne ya? 150 şey bunu alsam mı ya? Alayım mı? Yok ya, şimdi almayacağım. Şunu alacağım ama 25 elmas lazım. Of admin, bu ne ya? Admin ya. Çok kötü şeyler getirmiş. Kız için zaten getirmiyor. Admin çünkü erkek ya. İki tane ev getirmiş ama bir tane ev aynısı. Yeni gelen şeyleri alacağım. Ya ben şu şeyleri alacaktım ama alamıyorum. Çünkü ben daha yeni şey 400 elmaslara getirebildim. Bugün 100 elmas çıktı bana. Ama unicorn özellikle almak isterdim. Ama neyse. En azından yarın da 50 elma, 100 elmas çıkarsa alacağım tabii ki de. Niye almayayım ya? Ha, bunu ay yanlış yere tıkladım. Ben bunun şeylerini almıştım zaten, bunun eşyalarını. Aldık şeylerimi almayacağım daha.
Ha, bunlar gelmiş ama niye 140 elmassa? Sadece 4 tane pet geliyor. Bunu alırım daha iyi. Arkadaşlarımız yalnız biz birinci olduk. Sihirli yarası gelmiş. Ne da sivri başı şeyler gelmiş. Ha. Doberman şeyler gelmiş ama onları almayı düşünmüyorum. Başka. Aa, adminin arabası. Bundan gelmiş. Oha. El şey ne alaka ya? Benim en çok sevdiğim. Çok güzel. Oha, 500 elmas mı? Ya admin ya. Yüzü çok beğeniyorum arkadaşlar. Bunu almayacağım tabii ki de. Niye alayım? Almayacağım. Arkadaşlar eğer bu videoya 4-5 like gelirse şu X Pulse'dan alacağım. Zaten bedava veriyorlar ki. Tıkladığım an veriyorlar ama. Tabii. Be. Deli midir nedir neyse. Biz videoma devam edelim. Bunu alırım daha iyi. Bu ne ya? Ama aslında bunların şey de çok kötü ya. Benim 90 ne birkaç kaç tane işte o. Bu video 4-5 like gelirse şunu alacağım. Ya hani bu var ya, bunu alacağım. Çünkü 3 günlük aboneliği geri yükle dedim. Tamam. Satın alayım mı ya? Ama ya bu parayla bak satın alıyoruz. Aboneliğini geri yükle. Tamam. Ama olmuyor ya. Bunu pek bilmediğim için böyle şeylerden karışmayacağım. Neyse. Bu pet potunu da bir gün açmayı düşünüyorum. O zaman <coughs> ay. O zaman videoma hoşça kalın. Bir sonraki videomuza bilmiyorum. <coughs> Ay, hasta oldum lan. O zaman hoşça kalın. Bay bay.